Bugün tarihlerden 7 Nisan, 7 Nisan'ın artık gecesine gelmiş bulunuyoruz. Ve bugünkü vaka ve ölüm sayıları açıklandı. 54 binin üzerinde vaka ve 276'nın üzerinde de ölüm var bugün. Bakın, bu bütün günlük ölüm sayıları. Mart'ın başındayken, şöyle göstereyim size, yaklaşık 2 Mart'ta, 1 Mart'ta 69, 2 Mart'ta 68, 5 Mart'ta 62 tane ölü varmış. 5 Mart'ta 62. Ve hatırlarsınız bundan birkaç hafta önce aa işte salgınla mücadele iyi gidiyor falan deyip ne yaptık? Açıldık. Ne yaptık? İşte şu şehirler orta, şu şehirler yüksek riskli falan diyerek, düşük riskli diyerek ne yaptık? Hafta sonlarında açıldık. Bir anda gevşedik. Anında her şeyi gevşettik. Yani gıdım gıdım yapmak yok. Anında açılıyoruz bir anda. Ve bakın 2 Mart'ta 68 ölüm varken sonra ne olmuş? Mart'ın başında 65'lerde, 64'lerde seyrederken sonra yavaş yavaş açılımla beraber ölümler her zaman için geriden gelirler. 70'lere, 80'lere, 90'lara, 100'lere, 146'lara, 151'lere çıkan günlük ölüm sayıları 200'lere çıkmışken bugün de 276'yı bulmuş durumda. İşte şurada. Yeni bir rekor kırıldı. Virüs politika dinlemez. Virüs sizin sabrınızı dinlemez. Virüsün beyni yok. Canlı bile değil virüs. İşte böyle. Bir anda rakamlar düşerken açılınca o yeniden korkunç rakamlara ulaşıyoruz. Şunun şurasında 2 ay daha falan sabretmemiz gerekiyordu. Bir. İkincisi aşının gelmesini, yani aşının artık nüfusun önemli bir kısmına ulaşmasını beklememiz gerekiyordu. Biz ikisini de yapmadık ve işte gelinen durum. Başka ülkeler nüfuslarının yarısını artık yavaş yavaş aşılamaya başladılar. Bütün yetişkinleri açtılar aşılamayı. Biz ise aşılarda geriden geliyoruz. Ama aşılarda böyle geriden gelmemize rağmen daha BioNTech aşısı geleli çok fazla olmadı. Daha işte orta yaşlara çok fazla inmedi aşılama. Anında bir anda hadi artık açılalım dedik. Ve geldiğimiz sonuç, eğer o şekilde devam etseydik, hiç açılma olmasaydı inanın şu günlük ölüm sayıları gittikçe düşmeye devam edecek. 40'lara, 30'lara, 20'lere falan düşmüş olacaktı. Ve belki bugünlerde işte yavaş yavaş biraz daha açılıyor olacaktı. Halbuki sabırsızlığın cezası olarak şimdi daha da çok kapanıyoruz. Ramazan ayında da bayağı kapalıyız. Yazık. Gidenler geri gelmiyor.